Avlusunun kuzeydoğu köşesinde yer alan, şehre hakim bir tepede bulunan bu saat kulesinin Osmanlı sınırları içinde ilk saat kulesi olduğu ve 1566-1573 yılları içerisinde inşa edildiği belirtilmektedir. Toplam yüksekliği takriben 40 metre, 39.80. Gövdesi itibariyle geleneksel Osmanlı mimari özelliğini muhafaza etmekle birlikte üst kısmındaki iki kademeli seyir köşkü ve silah kısmı neoklasik dönem özelliklerini yansıtmaktadır. Düzgün kesme taşla yapılmış. Planlı kaide üzerinde sekizgen prizmar gövdeye oldukça iri dört köşelikle seçilmiştir. Sekizgen gövde iki kademeli olarak şuradan inşa edilmiştir. Saat Kulesi'nin saati Macaristan'daki Siget kasabasından getirilmiş ve saatle beraber onu çalıştıracak usta da Üsküp'e yerleştirilmiştir. 1814, 1889 ve 1903 yıllarında çeşitli onarımlar geçiren Saat Kulesi 1963 depreminde büyük hasar görmüş, 66 ve 77 yıllar arasında onarılmıştır.